Evet arkadaşlar, bu dersimizde de Osmanlı Devleti'nin siyasi varlığına yönelik bazı tehditlerden bahsedelim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere zaten Fransız İhtilali'nin ve sanayi inkılabının Osmanlı Devleti açısından son derece olumsuz gelişmelere neden olduğunu söylemiştik. Gerek işte hem sömürgecilik anlayışından dolayı hem de işte ulusal egemenlik anlayışından dolayı arkadaşlar Osmanlı Devleti de çok uluslu bir devlet olduğu için ve aynı zamanda geniş bir ham madde rezervine sahip olduğu için büyük devletlerin arkadaşlar hedefi haline dönüşmüştü. Ve Osmanlı Devleti'nin toprakları çok geniş bir araziyi kapsarken arkadaşlar özellikle dağılma döneminde yani 19. yüzyılda arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin toprak kayıpları bir hayli arttı arkadaşlar. Ve tabii ki bunlarda bazı devletlerin politikaları da etkili olmuştur. Mesela İngiltere'de arkadaşlar, İngiltere Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü savunmaya çalışırken arkadaşlar daha sonraki dönemlerde ise arkadaşlar bu savunma anlayışından vazgeçmiştir. Çünkü Rusya'nın en büyük hayali sıcak denizlere inmek, dolayısıyla Rusya'nın Akdeniz'e inmesi İngiltere'nin çıkarlarını engellemekte arkadaşlar. Ancak işte 1871'li yıllarda Almanya dediğimiz bir devlet siyasi birliğini tamamladı ve dolayısıyla bu devletin de sömürgecilik rekabetine katılması ve İngiltere'nin bu durumdan işte rahatsız olması dolayısıyla Rusya ile işbirliği yapmasına yeltendi ve dolayısıyla Osmanlı Devleti'ni gözden çıkardı arkadaşlar İngiltere. Yani kısacası şöyle toparlayacak olursak İngiltere aslında Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü korurken 19. yüzyılın ikinci yarısından itibaren arkadaşlar bu koruma politikasından vazgeçmiştir ve dolayısıyla Osmanlı Devleti'ni de yıkmaya çalışan devletler arasına girmiştir. Diğer taraftan Fransa ise arkadaşlar Fransız İhtilali sırasında arkadaşlar aslında siyasi çalkantılarla uğraştı ve dolayısıyla Napolyon savaşlarında da aslında bayağı bir gücünü kaybetti. Uzun süre aslında Osmanlı Devleti ile aslında dostluk kurmuştur arkadaşlar Fransa. Ta ki Kanuni Sultan Süleyman döneminden itibaren yapılan kapitülasyon anlaşması yani 1535 yılından itibaren ta ki Napolyon'un Mısır'a saldırmasına kadar 1798'e kadar aslında Fransa ile ciddi bir siyasi veya askeri sorun Osmanlı Devleti yaşamamıştır arkadaşlar. Ama işte 1798'de Mısır'a saldırması üzerine Osmanlı Devleti ile Fransa'nın arasında da husumetler yaşanmaya başlamıştır diyebiliriz. Diğer bir gücümüz o dönemde Avusturya arkadaşlar. Avusturya'da aynı Osmanlı Devleti gibi çok uluslu bir yapılanmaya sahip olduğu için arkadaşlar Fransız ihtilalinden etkilenmeye çalışmıştır. Osmanlı Devleti'ndeki azınlık isyanları var. Milliyetçiliğe dayanan azınlık isyanları var. Zaten bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu azınlık isyanlarına Avusturya fazla katılmamıştır. Yani destek vermemiştir arkadaşlar. Kendisi gibi Osmanlı Devleti'nin de çok uluslu olduğunu bildiği için arkadaşlar oradaki milliyetçilik isyanlarına destek vermediğini bileceğiz arkadaşlar Avusturya'nın. Almanya ise arkadaşlar 1870'li yıllarda ise arkadaşlar Almanya'nın zaten siyasi birliğini tamamladığını söylemiştik ve Almanya 1870 yılında hemen Sedan Savaşı'yla Fransa'nın elinden Alsas-Lorraine bölgesini aldı ve sömürgecilik rekabetine katıldı arkadaşlar İtalya ile birlikte. Tabii ki daha önceki dönemlerde İngiltere, Fransa ve Rusya, yani dünyanın en ileri, en güçlü devletleri aslında bu üçü konumunda, bu üçüydü arkadaşlar. Ve bu üç devlet kendi arasında rekabet yaşarken bir yanda Almanya ve İtalya gibi devletlerin siyasi birlikleri tamamlaması ve sömürgecilik rekabetine katılmaları aslında bu üç devleti de rahatsız etmiştir. Ortak düşmanları olunca arkadaşlar bu üç devlet de aslında birbirlerine destek vermeye çalışmıştır. Aslında Birinci Dünya Savaşı'ndaki o itilaf, ittifak gruplarının oluşmasında aslında 19. yüzyılda meydana gelen gelişmelerin etkili olduğunu görmekteyiz. Diğer taraftan İtalya dediğimiz devlet ise arkadaşlar Piemonte Krallığı diye bilinmekteydi ve daha sonra İtalya diye siyasi birliğini tamamladı. Ve Almanya kadar keskin bir şekilde olmasa da aslında sömürgecilik rekabetine katıldığını göreceğiz ve Almanya ile işbirliği yaptığını göreceğiz. Dolayısıyla diğer devletlerin de tepkisine neden olmuştur. İtalya tabii ki büyümeye çalışırken de aynı zamanda coğrafi konumu itibariyle arkadaşlar Akdeniz'de de güçlenmeye çalışmıştır. Rusya ise arkadaşlar çok uluslu devletti. Fransız ihtilalinden aslında olumsuz etkilendi ama Rusya'nın tarihi emelleri bulunmaktaydı arkadaşlar. Neydi bu tarihi emeli? Sıcak denizlere inmek. Ve sıcak denizlere inmenin aslında birinci yolu arkadaşlar doğrudan Boğazlar. Yani önce Karadeniz, Karadeniz'den Boğazlar, Boğazlardan Akdeniz arkadaşlar. Ancak daha sonra Fransız ihtilali çıkınca tabiri caizse Fransız ihtilalini kendi çıkarları için kullanmaya çalışmıştır ve Panslavizm dediğimiz bir kavram ortaya atmıştır. Peki neydi bu Panslavizm? Balkanlarda yaşayan Slav kökenli ulusları toplayıp birleştirmek ve aslında onların üzerinden sıcak denizlere inmekti arkadaşlar. Yani Rusya'nın en büyük temel amacı nedir? Sıcak denizlere inmek. Bunun doğrudan bir yolu var. Karadeniz, Boğazlar, Boğazlardan Akdeniz. Bu birinci yoldu. Ama büyük devletlerin tepkisine maruz kalınca işte Fransız ihtilalinin kavramlarını kullanarak aslında ne yapmıştır arkadaşlar? Balkanlar üzerinden sıcak denizlere inme politikasını devam ettirmiştir. Ve dolayısıyla Panslavizmin içinde yani milliyetçiliğinde olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Peki Osmanlı Devleti bu döneme kadar ne yapmıştır hocam?
Bu dönemde aslında hatırlayacaksınız arkadaşlar, Osmanlı Devleti Karlofça Antlaşması'yla çok geniş çaplı bir toprak kaybetmişti. İşte 1711 yılında Prut Seferi'yle Rusya'ya kaptırmış olduğu Azak bölgesini kazanınca arkadaşlar kaybettiği yerleri tekrar geri alma ümidine kapılmıştı. Ancak tabii ki Avusturya ve Venedik ile girmiş olduğu savaşın sonucunda Pasarofça Antlaşması'yla aslında bu amacının gerçekleşmediğini gördü ve bu sefer mevcut topraklarını koruma politikasına yönelmişti. Ve dolayısıyla Osmanlı Devleti tabii ki konjonktürel dediğimiz ittifaklar da yapmaya çalıştı aslında. 18. yüzyılda Avrupa diplomasisinden faydalanmaya çalıştı ve dolayısıyla uluslararası alanda yabancı devletlerden destek almaya çalışmıştır. Ama 19. yüzyılda ise arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin genel politikası denge siyaseti olmuştur. Denge siyaseti kısaca şöyle algılanabilir arkadaşlar. Yani güçlü bir devlete karşı aslında güçlü bir devletin desteğine ihtiyaç duymaya biz ne diyoruz? Denge siyaseti diyoruz. Peki hocam Osmanlı Devleti denge siyasetini tam anlamıyla ne zaman uygulamaya başlamıştır? İşte bu Napolyon Bonaparte'ın arkadaşlar 1798 yılında Mısır'ı işgal etmesi üzerine Osmanlı Devleti hem Rusya'dan hem de İngiltere'den destek istemiştir. Ve gelen destek sayesinde aslında biz Mısır'dan Fransa'yı çıkarmış olduk arkadaşlar. Yani denge siyaseti aslında Osmanlı Devleti'nin siyasi ömrünü uzatmış mıdır? Evet, uzatmıştır diyebiliriz arkadaşlar. Diğer taraftan tabii ki Viyana Kongresi dediğimiz bir olay vardı Avrupa tarihi açısından arkadaşlar ve şark meselesi. Hatırlayalım, bu Viyana Kongresi neydi? Fransa'da Fransız İhtilali gerçekleşmiş arkadaşlar ve Napolyon dediğimiz kral aslında Fransız İhtilali'nin kavramlarını kendi ulusal çıkarları için kullanmaya çalışmıştı. Yabancı olan devletlerde, yani İngiltere rakibi olan devletlerde, İngiltere, Avusturya, Rusya, Prusya gibi devletlerde Fransız İhtilali'nin kavramlarını yaymaya çalıştı. Eşitlik, adalet, özgürlük, demokrasi. Tabii ki bu kavramlar düşmanımız olan devletlerde yayılmaya başlayınca arkadaşlar iç karışıklık kaçınılmaz olacak. İşte Fransa'da dışarıdan güçlenebileceğini düşünmüştü. Ancak işte hesaba şunu katmadı arkadaşlar Napolyon. İngiltere, Avusturya, Prusya ve Rusya dörtlü ittifak içerisine girdiler ve Fransa'ya karşı birleştiler. Ve yapılan savaşlara biz Napolyon savaşları demiştik ve Napolyon bu savaşları kaybetmişti arkadaşlar. Kaybettikten sonra arkadaşlar Avrupa'nın yeni sınırlarının yeniden çizilmesi için arkadaşlar bir kongre düzenlendi. Biz buna işte Viyana Kongresi diyoruz. Yani Napolyon savaşlarından sonra Avrupa'nın yeniden düzenlenmesi adına biz hangi kongrenin düzenlendiğini biliyoruz? Viyana Kongresi'nin düzenlendiğini biliyoruz. İşte burada arkadaşlar ilk defa Bir fikir ortaya atıldı aslında. Şark meselesi dediğimiz bir fikir arkadaşlar. Daha önceden aslında uygulanmıştı ve bu dönemde tekrar Rusya tarafından gündeme getirildi. Peki evet, Avrupa'yı yeniden düzenlemek için, Batı'yı yeniden düzenlemek için toplandılar. Ama Rusya dedi ki arkadaşlar, benim de bir fikrim var. Gelin şark meselesini de halledelim. Şark meselesinden kasıt aslında nedir arkadaşlar? Osmanlı Devleti'ni parçalamak. Ancak işte bu fikre İngiltere destek vermemiştir arkadaşlar. Eğer destek vermiş olsaydı arkadaşlar 1815'li yıllardan itibaren Osmanlı Devleti'nin ciddi bir şekilde parçalandığı, yani parçalanması kaçınılmaz olabilirdi. İngiltere destek vermedi. Bu Viyana Kongresi'nde arkadaşlar tabii ki Metternich sistemine geçildi ve dolayısıyla eski gelenekçi yönetim anlayışı kabul edildi. Yani mutlakiyete dayalı yönetim tarzları yeniden kuruldu. Fransa'da da keza öyle bir yönetim kurulmuştu. Hatta hatırlayacaksınız 1830-48 ihtilalleri de ortaya çıkmıştı. Ve tabii ki bu Viyana Kongresi'nde Fransız ihtilalinin kavramlarına karşı gelinmiş olunsa da arkadaşlar Osmanlı Devleti söz konusu olduğu zaman büyük devletlerin milliyetçilik isyanlarına destek verdiğini görmekteyiz. Bu da ikili siyaset uyguladıklarını göstermekte ve dolayısıyla yani kendi çıkarlarına göre hareket etmekte. Devletlerin sınırları çizilirken arkadaşlar bu Viyana Kongresi'nde milliyetçilik esası dikkate alınmadı arkadaşlar. Bu da azınlık sorunlarının ortaya çıkmasına zemin hazırladı. Bir de işte bu Viyana Kongresi'nde şark meselesi dediğimiz bir sorun bulunmaktaydı. Ve bu şark meselesi neydi aslında? Osmanlı Devleti'ni de parçalamak adına Rusya tarafından ortaya atılan bir fikir aslında arkadaşlar. Ancak İngiltere tarafından desteklenmemiştir. Peki bu şark meselesi hangi aşamalardan oluşmakta arkadaşlar? Aslında iki tane aşaması vardır. Birinci aşama 1071 ile 1683 yani 2. Viyana kuşatması arasında geçen süreçtir arkadaşlar. Türklerin Avrupa'ya doğru ilerleyişini durdurmak. Bu birinci aşamadır. Peki ikinci aşama nedir arkadaşlar? Viyana Kongresi'nde biz başarısız olunca bundan işte cesaret alan Avrupalı devletler Kutsal İttifak kurmuştu ve Karlofça Anlaşması öncesindeki savaşlara neden olmuşlardı. Kutsal İttifak Savaşları diye geçmekteydi. Ve 1683'ten sonraki dönemde ise Osmanlı Devleti'nin Balkanlardan ve aslında Rumeli'den atmaktı arkadaşlar. Dolayısıyla bu Viyana Kongresi'nde ortaya atılan bu şark meselesinin aslında biz iki etaplı bir aşamadan oluştuğunu görmekteyiz. Birinci aşamanın 1071 ile 1683 yılları arasında olduğunu bileceğiz ve dolayısıyla Türklerin Avrupa'ya doğru gidişini durdurmak birinci aşamadaki temel amaç bu. İkinci aşamada ise Türkleri Avrupa'dan, Balkanlardan ve Rumeli'den atmak olacak arkadaşlar. Dediğimiz gibi ama İngiltere tarafından desteklenmediği için de Osmanlı Devleti'nin işine gelmiştir diyebiliriz arkadaşlar.